Bu kadar sevinmene gerek yok Bengalli. Sakın yaptığım şeyi yanlış anlama. Swara'nın evlenmesine izin vermem seninle dost olacağımı göstermez. Ben sadece herkesin hayatı düzelsin diye bunu kabul ettim.
Ama senin babaannenin ne kadar huysuz olduğunu biliyorum. Kalan zamanımızda eskileri unutup yeni bir sayfa açalım.
Ben ancak sen ölünce yine hayatıma başlayabilirim. Neden sözlerimi bu kadar ciddiye aldın ki Bengalli? Öylesine söylemiştim. Öfkeyle söylemiştim.
Anne? Anne, buraya geleceğini neden bana söylemedin? Ben getirirdim.
Hayır, hayır. Ben bu Bengalli'yi görmeye gelmedim. Ben sana geldim. Yarın babanla ben düğün için Bilvada'ya gideceğiz.
Annem, yarın bizi Bay Durga Prasad çağırmıştı. Siz olmadan ben...
Gitmemiz gerek. Merak etme. Düğünden önce geri döneriz. Sen de hazırlıkları yaparsın. Gerisini dönünce hallederim.
Peki.
Ben gideyim.
Anne,
Ne oldu?
teşekkür ederim. Eğer sen bu evliliği kabul etmeseydin, yaşadığım bu mutluluğun tadını çıkaramazdım anne.
Ben biliyorum. Bengalli'nin durumu yüzünden de sakın sağlığını bozma. O yakında iyileşir. Sadece biraz dinlenmesi gerekiyor. Sonra uyanacaktır. Ben gidiyorum. Hey Bengalli, ben gidiyorum. Ama çabuk uyan. Yoksa kavgamızı ben kazanırım, görürsün.
Bugün annemle babam düğün tarihimi belirleyecek. Lakşya'nın evine gidip düğün hazırlıklarını konuşacaklar. Her şeyi duyduğunu biliyorum anneanne. Ama Lakşya ile bana hayır duası etmelisin. Çünkü senin duan olmadan ben evlenemem.
Anne, düğünü anneannem iyileştikten sonra yapamaz mıyız acaba?
Biliyor musun? Annem bana ilk defa senin sevginden bahsettiğinde daha sen bile bunun farkında değildin kızım. Evlenmenize en çok o sevinecek.
O zaman herkesin önünde bana hayır duasını etsin.
Şona, ben babanla gidip döneyim. Sen de annemin yanında kal.
Merak etme anneciğim. Onun yanından ayrılmam. Yeni hayatıma başlayana kadar anneannemle ve bütün ailemle birlikte vakit geçirmek istiyorum.
Görüşürüz.